Herkese merhaba arkadaşlar. Bir hafta sonra İstanbul'a gideceğim için çantayı hazırlıyoruz. Şimdi şöyle kaldıralım şunları. İçine yani ne varsa koyacağım. Bunu açmak için ilk önce bir adet buranı silmek için peçete, elinizi silmek için değil yani. Şimdi bunu kapattıktan sonra, koyduktan sonra yani ne var ne yok göreceğiz. Bir adet de gözlüğü koymak için, yani gözlük kutusunu koymak için bunu koyuyorum. Güneş gözlüğümü falan koymak için. Dışarıya bakarken belki güneş vardır. En son yani içini açıyoruz. Bayağı bir. Şimdi buraya açtıktan sonra kısım. Ondan sonra içine bozuk para koyuyorum. Yazı tura oynamak için. Yani canım sıkılır diye. Buraya açtıktan sonra şuraya da bir adet el silmek için peçete. Bunu koyduktan sonra buraya kapatıyorum. Şu arkasını açtığımızda da bir adet krem. Krem koyuyorum. Bir adet krem koyuyorum. Yani kremi yani sığmadım. Kremi nereye koyuyorum? Onu iyi izleyin bak. Dikkatli olun ha izlerken. Bir adet de krem işte. Kremi koyduk. Hadi görüşürüz. Çantamız hazır. Uçakta da videolar çekeceğim. Onları da beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.